Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere doğuma giderken yanınızda, hastane çantanızda neler bulunması gerekiyor, nelere ihtiyaç duyabilirsiniz? Bu kendi listem, listemden hem de etrafımda görüp deneyim, deneyimlediklerimden bir liste çıkardım ve onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hastane çantasını tavsiyem otuz ikinci hafta civarı, yani otuz iki otuz üçü pek geçirmeden hazırlamanızı tavsiye ederim. Çünkü özellikle erken gebelik riski olduğu gebelerimizde böyle bir stres olmasın, bir anda neydi, ne olacaktı haline zaten stresli bir dönem oluyor özellikle son aylar. O yüzden de daha rahat ilerleyebilmek adına özellikle şöyle sekizinci ayın sonlarına denk geliyor. E, hastane çantasını hazırlamanızı tavsiye ederim. Anne için neler gerekli? Hemen onlardan başlayalım. Şöyle alacağım size. Öncelikle tavsiyem tabii ki geceliklerimiz. Gecelik veya pijama, bu tamamen size kalmış. Ama benim tavsiyem gecelik alacaksanız dahi mutlaka şöyle altı eşofmanlı olacak şekilde, pantolonlu olacak şekilde pijama da almanızı tavsiye ederim. Diğer tavsiye edeceğim şey iki adet olması. Çünkü kanama vesaire gibi istenmeyen durumlar olabiliyor. O yüzden yedekte bulunması çok daha iyi. Diğer önereceğim şey de böyle önü ilikli olması. Emzirirken işte zaten e, sezaryen olursa dikişli ya da normal doğum olsa dahi e, yine de çok böyle harika bir normal halinizde olmuyorsunuz sonuçta. Daha rahat hareket edebilmeniz için önden düğmeli olmasını tavsiye ederim. Ama önden düğmeli olmasa bile mesela şunun gibi gecelikler oluyor. Bunlar da şöyle emzirme sütyenleri de aynı mantık ya zaten. Böyle rahat rahat şuradan çıkarıp hani emzirebiliyorsunuz. O yüzden de bu şekilde atletli olduğu için rahat edersiniz. Diğer önereceğim şey de şöyle bir sabahlık. Yaz da olsa kış da olsa kışın daha kalınını tercih edebilirsiniz. Şöyle ince ya da kalın bir sabahlık olmasını da tavsiye ederim. Terliklerimiz. <laughs> Herhangi bir terlik. Ama size tavsiyem daha çok böyle suyla temas ettiğinde de silinebilir, kurulanabilir olandan olursa daha iyi olur. Hastanede vesaire duşa girme ihtiyacı duyduğunuzda hani bunlarla da girebilirsiniz, rahat edersiniz. O yüzden mutlaka terliğinizi de alın. Ve gelelim bu tarafa. Şimdi daha önceki videolarımda e, özellikle işte trimesterları anlattığım videolarda bahsetmiştim. Mutlaka bir liste oluşturun, aklınızdaki mutlaka yazın demiştim. Ben de hem yeni doğan listesinde hem de hastane çantasını işte valizimi hazırlarken bir liste yapmıştım. Ondan da destek alarak sizlerle de paylaşmak istiyorum. Unutacağım bir şey olmasın istiyorum. İlk başlamak istediğim şey özellikle şöyle küçük hurçları gerçekten tavsiye ederim. Özellikle valiz içinde. Bebek için ayrı kıyafetlerini hem kendiniz için böyle bölme bölme gibi olmuş olur. O yüzden rahat edersiniz. Bunun içinde de küçük bir iç çamaşırı çantası diyebiliriz. İç çamaşırları şöyle bir üç dört adet koymanızı öneririm.
Diğer önereceğim şey emzirme sütyeni. Yine onu da eklemeyi unutmayın. Ve diğer mutlaka diyeceğim şey çorap. Temmuz Ağustos'ta doğum olsa dahi yanınıza mutlaka rahat pamuklu bir birkaç tane çorap alın. E, çünkü gaz sancısı bir de öyle dikiş varken, doğum yapmışken vesaire zor oluyor. Çorabı mutlaka unutmayın. Ne dememişim size? Atlet dememişim. Evet. Ee, özellikle işte o geceliklerinizin içine e, yaz da olsa dediğim gibi atlet de alın şu pamuklu gece yatarken. Bunların hepsi bizim rahatlığımız için. İç çamaşır demişken hijyenik ped almanız yanınıza. Ama illa bu, e, yani bundan olması gerekmiyor. Kilot şeklinde giyiyorsunuz. Pedi kendinden var. Gerçekten çok rahat ediliyormuş. O yüzden bunu almak istedim. Bunun içinde on adet var. Small, medium ve large bedenleri var. İçinde on tane herhalde yeter diye düşünüyorum. Zaten sonra bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Çok rahat ediliyormuş, ediliyormuş bunlarla. Aklınızda bulunsun. Yine burada olmayan ama benim hastanede olduğunu bildiğim için yanıma almadığım şey de göğüs pompası. Eğer ki sizde varsa ve ben hastanedekini kullanmak istemiyorum diyorsanız bu çantaya göğüs pompasını da eklemeyi unutmayın. Bu göğüs petlerini öneririm. Bu Avent'in, bunları aslında hiç bilmiyorum, denemedim ama ablamdan ve etrafımdan bildiğim kadarıyla ve daha çok önerilen bu Lansinoh markasının göğüs peti var. Gerçekten çok rahat bir petmiş. E, ama bunlar da böyle vardı yanımda. O yüzden onları da aldım. Bu da göğüs ucu kremi. E, bunu da bakalım nasıl süreç işleyecek. Hemen hastanede gerekmeyebilecek büyük ihtimalle, sonuçta bir iki günlük bir sorun yoksa bir süreç olacak ama yine de yanımda bulunsun. Bu makyaj çantası. Ee, özellikle doğum fotoğrafı, videosu vesaire çektireceksiniz. Bunu ihtiyaç duyabilirsiniz tabii. Şöyle küçük bir makyaj çantası hazırladım. Ve diğer çantada aynı şey gibi düşün bunu, düşünün bunu da. Böyle bir otele motele gideceksiniz. Tek gün kalacaksınız. Yanınızda ne almak istersiniz? Hepsi burada. Özellikle bu işte biraz fotoğraf çekinecekse falan hani biraz daha insan detaylı düşünmek zorunda kalıyor. Çok klasik olacak işte. Şampuanı, saç kremi, tarağı, ondan sonra e, duş jeliniz ve e, tabii ki diş fırçası, diş macunu. E, bu da gerçekten olmazsa olmaz. Yani gerçekten bazen şey oluyor çünkü. Yüzümü yıkayayım ama dişimi fırçaladığımda böyle yenilenmiş gibi hissedebiliyorum. O yüzden o unutamam yani bunu. Ve kremler. Şimdi burada sadece bunu koymuşum ama içeride işte göz kremi, yüz kremi, bu ihtiyaçlar. Yani bunlar kişisel bakım eşyalarımız bizim klasik.
E, mutlaka çorap gibi unutmayın diyeceğim şey çok önemli. Yani çok küçük görünen şeyler bunlar ama toka. Mutlaka bir adet şöyle bir tane de lastikli, rahat lastikli olsun. E, o sırada e, saç açık <laughs> çıldırabilirsiniz. O yüzden şu ikisini mutlaka unutmayın derim. Ve bir tane şöyle bir torba alın. Boş bir torba yani. Başka şey de olur. Böyle hem kirli mirli bir şeyler olursa ya da bir ihtiyaç duyarsınız. Valizin içinde hemen koymak istersiniz diye. Sonra bir de böyle eşyalarımız var. Bunlar da işte teknolojik aletlerimiz. Ne olur ne biter, nasıl bir süreç işleyecek bilmiyorum ama benim işte isteğim orada şöyle küçük bir şarkı beni rahatlatacak bir şekilde açmak. O yüzden şöyle hoparlörümü götürmek istedim. Telefonunuz, telefonunuzun şarj makinesi ve yedek maka- şey, makarna, yedek batarya mutlaka almanızı yine önereceğim şeyler. Hastane e, süslemeler için işte kapı süsü yaptıysanız, e, hediyelikler yaptıysanız bunları da yanınıza almayı unutmayın. Benimki böyle kapı süsüm hazırdı. Onu aldım buraya koydum. Bebek için size tavsiyem iki adet hastane çıkışı. Bunlar şaşılacak şeyler değil yani. <laughs> iki adet yeni doğan hastane çıkışı zaten hazır setler satılıyor. Özellikle işte fotoğraf çekinecekse e, hangisini fotoğrafta kullanırım diye de böyle hani düşünüp ona göre giydirirsiniz. Eldiveni, şapkası, ağız bezi, zıbını, tulumu içinde olan iki tane set aldım. Yazda, kışta olsa aslında tulum da olacak ama yine de ne olur ne olmaz şöyle iki adet yeni doğan çorabı aldım. Diğer alacağımız şey de e, mutlaka battaniyeler. Özellikle tavsiyem penye battaniye olması. Bu penye battaniyeler çünkü hem ne müslin kadar ince ne de diğer işte örgüler gibi böyle çok kalın falan da değil. Çok böyle kullanışlı oluyorlar. Penye battaniyeyi öneririm. Onun yanında da mevsime göre bir tane daha battaniye alabilirsiniz. Ben zaten yaz, yaz gebesi olduğum için e, müslin bezi aldım. Bu da zaten yeter. Zaten hastanede yakın. E, ama işte kışsa ona göre siz daha kalın battaniyeler alabilirsiniz. Bebek bezi, alt açma bezi. Bundan da iki adet aldım yine yanıma. Büyük ihtimalle bunlar rahat rahat yetecek ama yine de işte insan korkuyor ya yetmezse diye. Yeni doğan için özellikle ıslak mendil. Islak mendil de zaten özellikle ilk aylar tavsiye etmiyorlar. Bu ama zaten yeni doğan için bu arada. Ee, özellikle anneler bu markaları bilirler zaten, içli dışlı oluyorsunuz bir süre sonra. Ama özellikle böyle ılık suyla yıkamak, pamukla yıkamak çok daha iyi oluyor. O yüzden de diğer tavsiye edilen şey de şöyle büyük kare pamuklar. Bunları böyle suyun için ılık suyla şey yapıp popişi nazikçe temizleyebilmek için bunu da yine yanıma aldım. Diğer aldığım şey de bir tane pişik kremi. Son olarak da Şöyle biraz gerçekten isteğe kalmış bir şey bu. Çok da hani öneren var, önermeyen var. Ee, uzmanlardan tarafından da yani öneren var, önermeyen var. O yüzden de gayet kişisel bir şey bu. Yeni doğan özellikle biberonu. Yeni doğanda özellikle ilk işte yirmi gün, özellikle yirmi gün diyorum, daha uzun da bir süreç ama şırıngayla besleme, parmakla besleme tavsiye ediyorlar ki hani biberona alışmasın, anne işte meme reddi yaşamasın diye. Ne olur ne olmaz. Diğer ne olur ne olmaz dediğim şey de emzikler. Ee, bazı uzmanlar özellikle ilk bir hafta on gün emziği önermiyorlar. Ama bazıları da özellikle de ilk üç ayda emziği öneriyorlar. İşte ani bebek ölüm riskini azalttığı için. Bu doğru, kesin doğru. Bilimsel olan şeyler bunlar. Bunlar da yanlışlar e, denemiyor. Bilimsel olan gerçekler de var ama annenin tercih ettiği, bebeğin durumuna göre olan şeyler de var. Yani böyle. Çok konuştum bu kısımda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olur. Ee, özellikle bu süreçte olan gebelere gerçekten çok sağlıklı, çok rahat edebilecekleri bir doğum süreci, çok güzellikle hatırlayabilecekleri bir doğum süreci diliyorum. Kendime de diliyorum. Açıklamalar kısmında Instagram hesabım bulunuyor. Kanalıma abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz buradan çıkacak olan diğer videolara tıklayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.